Merhaba arkadaşlar, doğadayız ve göl soğanı, bilimsel ismi Leucojum aestivum olarak bilinen bitki. Bu bitki şifalı bir bitki. Soğanları müthiş derecede şifaları var arkadaşlar. O yüzden bunu hem söküp size doğada göstermek istiyoruz, hem de arkadaşlar faydalarından, nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. Şunu da belirtmek isteriz. Endemik türlerden birisi göl soğanı ve toplanması yasak. Biz e, sizlere bilgi amaçlı birkaç tane söküp göstereceğiz ve daha sonra doğaya yerlerine dikeceğiz. İşte bu alanda oldukça fazla miktarda var arkadaşlar. Göl soğanı içermiş olduğu Amaryllidaceae alkaloidleri bakımından e, çok önem arz ediyor ve bu sayede de tıpta Alzheimer ve çocuk felci gibi sinir sistemini etkileyen hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Ülkemizde de bu bitki toplanıp yurt dışına, özellikle Bulgaristan'a ihraç edildiği ve gerçekten güzel gelir kapısı olduğu biliniyor. E, yasak olması sebebiyle doğadan toplanmaz, ancak tarlada yetiştiriciliği yapılır ki göl soğanı daha çok sulak ve ıslak arazilerde yetişir ve toprak altında soğan olur. Yazın beyaz renkli bir çiçek açar. Daha sonra da bu çiçekler e, söner ve meyve oluşturur. Hemen meyvesini de gösterelim. Ve bu meyvenin içinde de e, siyah renkli boncuk şeklinde tohumlar var. İşte bu tohumları elde edip kendi tarlamızda yetiştirebiliriz. Özellikle çeltik yetiştiriciliği yapan çiftçilerimize tavsiye ediyoruz. E, bu çeltik tarlalarının e, tavalarına, sınır aralarına bu bitkiyi dikerek ek bir gelir elde edebilirler. Onu e, belirtmek isteriz. E, bu bitki değerli arkadaşlar, çiçekleri toplanıp kurutulduktan sonra papatya çayı gibi demlenerek kullanılabilmektedir. Yani çiçekleri de kullanılıyor. E, bitkinin içerisinde bulunan alkaloidler işlenerek kimyasal ilaç yapımında kullanıldığı biliniyor. Alzheimer ve çocuk felci için çok önemli. Biz evde bunu nasıl kullanabiliriz? Evde soğanını haşlayarak tüketebiliriz veya yemeklerde kullanabiliriz. Ama e, modern tıpta e, bu bitki e, Alzheimer ilacı yapımında e, kullanıldığı bilinmekte.